Merhabalar, günaydın, iyi yayınlar diyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Günaydın hocam.
Ben ilk soruyla başlayayım isterseniz Hakan Bey, izninizle.
Ne demek lütfen.
Teşekkür ederim. Yine asgari ücret %30 zamla 22.104 TL olarak belirlendi. Piyasa beklentilerinde bir oran oldu ama az da bulundu. Öncelikle bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? <laughs> Sonrasında da asgari ücret artışı yıl sonu enflasyon beklentisini etkiler mi? Sizin beklentiniz neydi? Revize ettiniz mi? Ne dersiniz?
Şimdi tabii en başından beri beklediğimiz oran buydu aslında. Yani en azından benim kendi adıma beklediğim oran bu civarlardaydı. Şöyle düşünüyordum bunu beklerken, yani önümüzdeki yılki Merkez Bankası tarafından hedef enflasyon ya da enflasyon tahmini %21 ama işte onun üst noktası %25 olarak aldığımızda 5 puanlık da bir refah payı konularak %30 civarında bir asgari ücret zammı yapılabilir diye düşünüyordum. Bu oran %30 ile 35 arası değişebilirdi ama burada %30 öngörülmüş. Tabii çok yetersiz. Yani ilk başta onu söylemek gerekiyor. Yani yetersizliği nereden kaynaklanıyor? Çünkü geçtiğimiz yılki enflasyonun telafi edildiği bir noktada değiliz. Dolayısıyla öncelikle onun bir telafisi gerekiyordu. Arkasından belki önümüzdeki yıla ilişkin bir enflasyon hesabına doğru bir artış gerekiyordu. Bu yapılmadı. Burada olay tamamıyla özellikle çalışan kesimin üzerine bırakılmış durumunda enflasyonla mücadele konusunda. Şöyle bir genel kanı var. Hem ekonomi yönetiminde hem de genel olarak yani bu enflasyon hesabına ilişkin tüm yapılan unsurlarda sanki çalışanların maaşlarına yapılacak olan zamların enflasyon üzerinde bir etkisi her şeyden çok daha fazla varmış gibi. Doğrudur aslında. Bir taraftan baktığımızda maaşlar bir ya da işte işçilik ücretleri bir maliyet unsurudur. Tıpkı ham madde maliyetleri gibi ya da tıpkı işte enerji maliyetleri gibi. Ama bir taraftan baktığımızda da tek maliyet unsuru özellikle işçilere ödenecek olan ücret değildir. Diğer maliyet unsurları da var. Bir de işin bir tarafında bu maliyet unsuru olarak gözüken işçi ücretleri belirlenirken ne kadarlık kamu kesiminin de enflasyonla mücadelede telafi konusunda üstüne düşenleri yaptığı konusu var. Burada bizim en önemli kıstaslarımızdan bir tanesi tabii ki yeniden değerleme oranı. Şimdi bugün itibariyle baktığımızda işte artık ayın 30'u, yarın 31'i, o öyle gözüküyor ki yeniden değerleme oranı Sayın Cumhurbaşkanı tarafından yetkisi dahilinde olmasına rağmen yarıya indirilmeyecek. Yani %44 olarak uygulanacak. Dolayısıyla kamunun tüm bundan sonraki yönetilen, yönlendirilen fiyatları ya da işte cezalar, birçok unsur yeniden değerleme oranına göre belirlenecek. %44 olarak belirlenecek. Bir tarafta işin böyle bir durumu söz konusu. Diğer taraftan baktığımızda kamunun harcamaları yönünde herhangi bir harcamada geri adım attığını görmüyoruz. Bir tasarruf tedbiri paketi daha önce ortaya kondu ama hangi kurumun, hangi kamu kurumunun hangi ölçüde tasarruf ettiğini bilemiyoruz. Hatta edip etmediğini bile bilmiyoruz. Dolayısıyla kamu inanılmaz derecede harcamaya devam ediyor. İşte hal böyleyken sadece enflasyonla mücadelenin işçi ücretleri üzerinden bir tartışmayla götürülmesi çok adil bir konu olarak karşımıza çıkmıyor. Ama böyle belirlendi.
Evet.
Onun için bence ciddi anlamda burada bir kendi içerisinde tutarsızlık da var gibi gözüküyor.
Evet. Özellikle bu kamuda şimdi bakalım sözleşmeli işçi tarafında nasıl bir politika izlenecek, değil mi? Orada da çünkü bir başka asgari ücret tırnak içinde belirlenmiş olacak. Tabii bir memur maaşı var. En düşük memur maaşının asgari ücret arasındaki fark. Hakikaten bir yanıyla da bu adaletsizlik, ücret dengesizliği de sanki 2025'te çok konuşulan bir gündem olacak gibi geliyor bana hocam.
Çok doğru çünkü biz aslında ben de geçen haftaki, yani bu cumadan önceki cumaki yazımı tam da bunun üzerine yazmıştım Ekonomim Gazetesi'nde. Çünkü biz sürekli olarak asgari ücrette aslında burada hep oranı tartışıyoruz. Ama oran dışında bizim çok daha önemli tartışmamız gereken konular var. Bu da şöyle bir şey. Şimdi biz Türkiye'de asgari ücreti belirlerken aslında asgari ücreti belirlemiyoruz. Yani ne demek istiyorum? Ortalama ücret olarak adlandırdığımız ücretle belirliyoruz. Şöyle ki ortalama ücret dediğimiz aslında Türkiye'de genel itibariyle maaşlara baktığımızda, ödenen ücretlere baktığımızda burada asgari ücrete komşu olan çerçevede ücretlerin kümelendiğini görüyoruz. Bunu da ben söylemiyorum. Mesela DİSK-AR'ın, özellikle Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun 2025 ücret araştırmasının raporunda böyle bir araştırmaya ilişkin madde var. Şimdi onlar diyorlar ki 2023 yılı tabii ki verilerini almışlar ve yaklaşık olarak 8,5 milyon işçi Türkiye'de bunlar asgari ücretin %16 ya da %10 üstünde ücret alarak bir asgari ücrete komşu ücret dahilinde ücret alıyorlar. Bunların da oranı yaklaşık olarak %48,9. Yani yaklaşık Türkiye'de ücret alanların yarısı asgari ücrete komşu ücretlerde çalışıyor. Bir kere bu çok ciddi bir oran. Bu Önemli bir gösterge. İkincisi, gene bu raporda çok önemli bir gösterge var. Mevcut hükümetin görev yaptığı süre boyunca, yani 2002'den 2024'e kadar net asgari ücrete baktığımızda nominal olarak artış 92.3 kat. Ama aynı dönemde memur maaşları mesela 77 kat artmış. Ortalama kamu işçisinin ücreti 41 kat artmış. Ortalama emekli aylığı ise 36.7 kat artmış. En düşük emekli aylığı da 48.6 kat artmış. Yani asgari ücret bir taraftan bir sorun olarak devam ediyor ama asgari ücret dışındaki tüm emek gelirlerinin de asgari ücrete oranla oranı gerilemiş. Şimdi böyle bir yapı içerisindeyiz. Bir kere iki tane temel problem var. Bir, asgari ücret belirlenirken aslında belirlediğimiz ortalama ücret neden? Çünkü hemen hemen bütün ücretler asgari ücrete yakınsamış, en azından yarısı yakınsamış. Diğeri de diğer bütün emek ücretleri olarak saydığımız, işte sizin de az önce söylediğiniz gibi memur ücretlerinden en basit olarak baktığımızda bunların da asgari ücrete göre kat olarak oranları daha az artmış. Dolayısıyla bir çarpıklık da böyle işin içerisinde var. İşte bu problemler çözülmediği takdirde hani Türkiye'de ücret barışı, işte gelir adaletsizliğini önlemek ya da ödenen ücretten memnunluk duymak falan çok mümkün değil gibi gözüküyor.
Evet. Peki hocam, şimdi bütün bunların ışığında Merkez Bankası da bir adım attı. Programını da yayınladı. 8 kere toplanacak 2025'te. Sizin 2025'e ilişkin böyle beklentileriniz tabii söylenebildiği yere kadar, yani gene belirsizlikler ön planda olacak mutlaka ama siz buradan ne çıkartıyorsunuz? 2025'te böyle ana eğilimler olarak ne beklemeliyiz? Gerçekten bu yıl sonunda %21'lere falan gerileme ihtimalini görüyor musunuz enflasyonda? Kurlar bakımından 2024'e göre daha farklı bir gelişme bekler misiniz?
Şimdi tabii 2025 yılına geldiğimizde hani mevcut koşullara göre baktığımızda asıl iş TÜİK'e düşüyor. Bu enflasyon hedefini tutturabilmek açısından. Çünkü pek tutacak gibi gözükmüyor.
<laughs>
En basitinden öyle söyleyebilirim. Yani TÜİK'in daha etkin çalışması gerekiyor 2025 yılındaki enflasyon hedefi tutsun diye. Ama diğer taraftan işin şakasını bir yana koyduğumuzda mesela bu 8 tane toplantı yapılması konusu benim açımdan büyük bir sürprizdi. Yani gerekir miydi buna? Bence şu an için çok erken. Merkez Bankası'nın iddialı bir yönetimi var. Ama maalesef kişilerin iddiası kurumun iddiasının önüne geçmiş durumda diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu kadar fazla iddialı olunan bir yönetimin kurumu da itibar anlamında buraya taşımasının doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani 8 tane toplantı Türkiye'de daha evvel denendi. Bu 8, en son denenen 8 toplantı Merkez Bankası acil bir toplantıya giderek de faizleri arttırmak zorunda kalmıştı. Şimdi takvime tek tek baktığımızda günler itibariyle pek çok kere Fed'in ve Avrupa Merkez Bankası'nın önünde karar verecek olan bir Merkez Bankamızla karşı karşıyayız. Hele Fed'in bu kadar belirsizliğin olduğu bir ortamda Fed'in önünde karar veriyor olmak gerçekten önemli bir yürek yemiş olmayı da gerektiriyor. İşin bir tarafında onu da söyleyebilirim. <laughs> Onun için bence çok gereksizdi bu. Yani en azından bu sene yapılmayabilirdi. Birinci eleştirim bu yönde. İkinci nokta, şimdi biliyorsunuz faiz indirimi de geldi. Yani bunun ne kadarı gereken, ne kadarı siyasi olduğu konusunu tartışabiliriz. Ama Sayın Cumhurbaşkanı da söylemlerinden ben yola çıkarsam bunun büyük bir orandaki kısmının siyasi olduğunu söyleyebilirim. Yani ciddi anlamda bir siyasi baskı var faizin indirilmesi konusunda. Şimdi 8 toplantı olduğu için bundan sonraki her toplantıda bir faiz indirimini de artık bir beklenti dahiline almış durumundayız. Merkez Bankası bunu bir döngü yapmayabileceğini metinde söyledi. Ama genel olarak baktığımızda bir döngüye dönüşme ihtimali var. Şimdi bunun ne riski var? Her toplantıda bir faiz indirimi beklentisi ortaya koymak piyasayı bir kere kendi anlamında yanlış yönlendirmek anlamına gelebilir. Çünkü biz 8 toplantı olacağını da bir yönlendirmeyle bilmiyorduk. Bir anda karşımıza çıktı. Öyle ki yani her şey, ben yazımda da onu söylemeye çalıştım aslında, bir Truman Show'da gibiyiz. Orada da biliyorsunuz karakter Truman aslında bir sahnenin içindeydi. Gerçek hayatta olduğunu zannediyordu ama bir stüdyonun içinde yaşıyordu. Şimdi asgari ücretin apar topar belirlenmesi işçi temsilcileri olmadan, arkasından bir faiz indirimine kapının açılması, bu faiz indirimine Merkez Bankası'nın olur vermesi, ondan sonra Merkez Bankası'nın 8 toplantıya inmesi falan, bunlar beni biraz Truman Show konusuna götürdü. Dolayısıyla bundan sonraki her toplantıda bir beklenti dahilinde olmak biraz sıkıntı doğuracak gibi düşünüyorum. Keşke böyle olmasaydı. Yani Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirmesinde de çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Yani her şey paldır küldür önümüze geliyor. Daha önce böyle bir yönlendirme de yapmıyor. Onun için bu 8 toplantı konusu ve önümüzdeki yıla ilişkin beklentiler bende böyle oluştu. Yani ne olur? Hani baktığımızda zaten baz etkisiyle inen bir enflasyon vardı. Aylık fiyat hareketlerinin son 3 ayına baktığımızda çok da iyi gelen enflasyon rakamlarıyla karşılaşmadık.
Hatta gene Merkez Bankası'nın çok daha önem verdiği mevsim etkisinden alınmış enflasyon verilerinde de bunu çok net göremedik. Dolayısıyla bizim şimdi bakacağımız aylık fiyat hareketleri olacak. O aylık fiyat hareketlerini ne ölçüde başarabildik, ne ölçüde başaramadık programın devamı konusunda önemli bir gösterge olacak. Ama şunu görebiliyoruz, yani 2025 açısından baktığımızda gene bir para politikasıyla giden bir enflasyonla mücadele programı, maliye politikasının burada katkısı hemen hemen yok. Olayı sadece gelir arttırıcı önlemler çerçevesinde ele alıyoruz maliye politikasında. Tasarruf konusu gene kamunun gündeminde hiç aklından geçmiyor. Ve üçüncü bir konu, benim açımdan en önemli gösterge şuydu. Bir erken seçim öngörmüyor bu politika. Çünkü eğer erken seçim olsaydı %30'luk bir asgari ücret artışı olmazdı. Dolayısıyla 2025'in en azından 6. ayına kadar mevcut politikayla gideceğimiz bir yapıda olacağız. Ondan sonraki enflasyonun gidişatına göre bir artış yapılır mı? Bu artış yapılırsa oranı bize nasıl bir önümüzdeki dönemde siyasi çerçeve içerisindeki ekonomik yapı olacağını gösterecektir. Ama şu anki temel gösterge mevcut politikanın sadece para politikası üzerinden devamını müjdeleyen bir program gibi duruyor.
Evet. Peki kurlarla ilgili böyle bir şeyiniz var mı? 2024'e göre farklı bir eğilim olabilir mi 2025'te? Yani mevcut politika her şeyiyle 2024'e benzer mi? Yani sadece hatırlatayım. Euro yaklaşık %11 civarında değer kazandı Türk lirası karşısında. Enflasyonun nerelerde olduğunu biliyoruz. Dolar son günlerde hafif bir şey var, yükselme eğilimi var ama o da baktığımız zaman işte %20'nin altında bir değer kazanımı var. Bu 2025'te bu tablo değişir mi? Ne dersiniz?
Ben çok değişeceğini öngörmüyorum. Çünkü özellikle Merkez Bankası'nın buradaki temel dayanağı aslında doları izin verildiği ölçüde artışa imkan veren bir yapıyla gitmek. Yani buna dalgalı kur rejimi diyoruz ama kontrollü dalgalı kur rejimi. Çünkü burada enflasyonun temel kaynağının maliyet enflasyonu olduğu konusunda bir hemfikir var ve bunun da özellikle kurdan doğabilecek olan geçişkenlikle olduğuna inanılıyor. O nedenle kurda bir yukarı yönlü hareketin ya da tam anlamıyla bir serbestleşmenin olacağı bir yıl olacak diye düşünmüyorum. Hani bazen şöyle yorumlar da olabiliyor. İşte KKM'den çıkılacak, zaten onu kendisi de Merkez Bankası 2025'te beyan etti. Ama aynı zamanda kur rejiminde de tam dalgalı kur rejimine dönülecek. Bu riski bence Merkez Bankası almaz. En azından enflasyonu kontrol ettiğine inanana kadar böyle bir hamlesi olmayacaktır. Onun için daha evvel de gördük. Yani işte Trump döneminde özellikle seçildikten sonra, Trump dönemi demek de doğru değil ama seçildikten sonra dolar endeksindeki o kadar yukarıya yönlü hareketlerden Türk lirası hemen hemen hiç etkilenmedi.
Bu en önemli sınavıydı bence Türk lirasının. Çünkü izin verildiği ölçüde ancak yukarıya gidebiliyor. Şimdi 2025'e geldiğimizde 20 Ocak'ta Trump'ın taç giyme töreni ve ilk 100 günlük programı ortaya çıkacak. <laughs> Dolayısıyla o ilk 100 günlük program içerisinde de şunu biliyoruz ki Trump güçlü dolarla çalışmayı seviyor. Önceki döneminden gördüğümüz kadarıyla. Bunu bir aynı zamanda iç siyasetinde de satıyor. Amerika'nın kuvvetli olduğunun göstergesi olarak da bunu satıyor. O nedenle bundan sonraki dönemde güçlü dolar hep olacak ama Merkez Bankası tam anlamıyla dalgalı kur rejimine izin verecek diye düşünmüyorum. Onun için en azından 2025'in ilk yarısı, yani ilk 6 ayında bu yönde bir hamle çok fazla olmayacak diye düşünüyorum. Göreceğiz. Yani Merkez Bankası daha henüz enflasyonu kontrol etmiş değil.
Göreceğiz.
Bu faiz indirimi geldi ama aldatmasın bizi. Aylık fiyat hareketleri hala kontrolü dışında. Onun için bunu yakından takip edecektir ve burada kur hareketlerinde ani yükselişlere imkan tanıyacak bir konuyu, özellikle swapların tekrardan açılması konusunu çok da gündeme alacak gibi durmuyor bence.
Ben bir soru sormak istiyorum Burak Hoca'ya izninizle. Şimdi aylık fiyat hareketlerine dikkat çektiniz. Cuma günü de enflasyon rakamı açıklanacak hepimizin bildiği gibi Aralık ayı enflasyonu. Burada piyasa beklentisi %2'nin altında. Siz %2'nin altında bir rakam bekliyor musunuz? Bir de şunu eklemek istiyorum. Enflasyon hangi oranda gelirse Ocak ayındaki PPK toplantısında bir faiz indirimi adımı kuvvetlenir, ne dersiniz?
Ben beklemiyorum. Bir kere oradan yola çıkalım. Yani %2'nin altına geleceğini beklemiyorum. Özellikle ay sonu itibariyle yapılan fiyat hareketlerinin enflasyonu beklentilerin daha üstüne çekebilecek bir ivmede olduğunu düşünüyorum. Ama Merkez Bankası'nın faiz indirimi yapması konusunda da genel olarak bu aylık fiyat hareketlerine çok da fazla bakmadığını en azından Aralık ayındaki faiz indirimiyle gördük. Biraz siyasetle işin içine girmiş gibi duruyor. Dolayısıyla bundan sonraki toplantılarda en büyük tehlike benim de dediğim her toplantının bir faiz indirimi kendi içerisinde beklentisini barındırıyor olmasından kaynaklanıyor. Ben her halükarda Ocak ayında da bir faiz indirimine gidebileceğini düşünüyorum Merkez Bankası'nın. Eğer gitmezse benim açımdan sürpriz olur.
Peki. Hocam size çok güzel bir 2025 diliyoruz. Sağlıkla, huzurla, keyifle.
Ben de çok teşekkür ederim hem size hem Ekonomim Gazetesi ailesine, herkese, hepimize ve bizi izleyenlere, tüm güzel ülkemize sağlık ve mutluluk dolu bir 2025 yılı diliyorum. İnşallah ekonomideki öngörüler bizim gördüğümüzün çok daha dışında çok olumlu gerçekleşir ve bambaşka bir Türkiye ile karşılaşırız.
İnşallah. Umarım inşallah. Çok teşekkürler.
Ya bu artık dua gibi oldu. Amin diye bitirelim hocam o zaman.
<laughs> Amin.
Sağ olun.
Amin diyelim hep beraber.
<laughs> Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Burak Arzova bizimle beraberdi.
Görüşmek
Nur